Kaçış, Alcatraz'dan sonsuzluğa. Alcatraz'a tarihin en güvenli hapishanesi deniyordu. Kaçılması imkansız. Pasifik'in ortasında ıssız, kayalık bir ada. Ama bir gece, üç adam hücrelerinden çıktılar. Duvarların arkasında yok oldular. Ve bir daha asla geri dönmediler. Bu, Alcatraz'dan kaçışın gerçek ve hala çözülmemiş hikayesidir. San Francisco körfezinin ortasında, Pasifik'in soğuk sularına gömülmüş bir ada. Alcatraz. bin dokuz yüz otuz dörtte federal hapishaneye çevrildiğinde ülkenin en azılı suçluları buraya gönderildi. Kaçış imkansızdı. altı metrelik tel örgüler, silahlı kuleler, güçlü akıntı, dondurucu deniz, yirmi dört saat hücre kontrolü ve psikolojik olarak mahkumları sindiren tek kişilik izolasyon hücreleri. Burası bir hapishane değil, bir tecrit adasıydı. Buraya gelen bir daha asla özgürlüğü düşünemezdi. Ya da öyle sanılıyordu. Kaçışın merkezinde üç isim vardı. Frank Lee Morris, John Anglin ve Clarence Anglin. Frank Morris, bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu. Suç dünyasının içine doğmuştu. Yetim kaldı. Yetiştirme yurdunda büyüdü. Daha on üç yaşında ilk kez tutuklandı. Zekiydi. Olağanüstü zekiydi. Parlak zekasıyla çocukluğunda dikkat çekmişti. I Q'su yüz otuz üçtü. Ancak hayatı suçla iç içe geçti. Uyuşturucu, silahlı soygun ve bir düzine kaçma girişimi. Yetkililer onun doğuştan kaçak olduğunu söylüyordu. Neredeyse girdiği her hapishaneden kaçmayı denedi. Ve sonunda Alcatraz'a gönderildi. Orada hücre arkadaşı oldu. John Anglin. John ve Clarence Anglin, Gürcistan doğumlu yoksul çiftçi çocuklarıydı. Çocukken nehirlerde yüzmeye, buzlu suda saatlerce kalmaya alışıktılar. Bu detay, sonradan planları için kritik olacaktı. İkisi de banka soygunlarından Alcatraz'a nakledilmişti. bin dokuz yüz altmış birde de bu üçlü, dördüncü bir mahkum olan Alan West ile birlikte tarihin en dahiyane kaçış planını yapmaya başladı. West, daha sonra tüm planı F B I'ya anlatacaktı. Ama kaçış gecesi küçük bir hata yapacaktı. Alcatraz sadece demir parmaklıklarla değil, çaresizlikle de örülmüştü. Ama bazı zihinler vardır ki en sert duvarları bile hayal gücüyle deler. Frank Morris, Alcatraz'a getirildikten sadece birkaç hafta sonra hücresinde bir şey fark etti. Tuvaletin altındaki havalandırma ızgarası gevşekti. Alcatraz'ın duvarları kalındı. Ama duvarların arkasında her gece yankılanan bir ses vardı. Kazma, delme, oyun değil, kaçışın sesi. Bir süre sonra arkasındaki duvarın deniz tuzu yüzünden aşındığını anladı. Beton değil, tuzlu alçı taşı, yani kazılabilir bir malzeme. Bu, kaçışın ilk kıvılcımıydı.
Frank, bu gözlemini hücre komşusu John Anglin ile paylaştı. John hemen kardeşi Clarence'a söyledi. Ve plan doğdu. Kendilerine sessizce bir müttefik daha buldular. Alan West. West, çabuk sinirlenen ama yetenekli bir adamdı. Zemin planlarını iyi biliyor, elektrik panellerine erişimi olan alanlarda çalışıyordu. Yani kaçış için içeriden bir anahtardı adeta. Her gece saat yirmi bir otuzda hücre kapıları kilitlendiğinde dört adam işe koyuluyordu. Ellerinde sadece paslı kaşıklar, bir pense ve elektrikli süpürgeden söktükleri pervane motoru vardı. Motoru matkap gibi kullanarak duvarları yavaşça kazımaya başladılar. Kazı sesini bastırmak için radyoyu açıyorlardı. Gitar çalan bir mahkumun her gece yaptığı provalar onların kamuflajıydı. Duvarların arkasından çıkan alçı tozlarını pantolonlarına dolduruyor, avluya çıkınca paçalarından yavaşça döküyorlardı. İçeride ise ızgaraların arkasında bir servis koridoru vardı. Orası, Alcatraz'ın neredeyse hiç kullanılmayan ısınma borularının geçtiği bir labirentti. Aylar içinde her biri kendi hücresinin arkasında gizli bir geçit açtı ve kaçışı mümkün kılacak tünelleri hazır hale getirdi. Ama planın en önemli parçası, kaçtıkları fark edilmeden zaman kazanmaktı. Bunun için kendi yüzlerinin maketlerini yaptılar. Tuvalet kağıdı, sabun ve beton kırıntılarından küçük heykeller. Berberden topladıkları saçlarla gerçekçilik katıldı. Gözler için boya, yüzler için ruj parçaları kullanıldı. Bu sahte kafalar her gece yastıkların üzerine konuldu. Battaniyeler vücut gibi şekillendirildi. Gece kontrollerinde gardiyanlar bu tuzağı fark etmedi. Bir, iki, üç. Her gece aynı teftiş. Ve her seferinde dört adam yatağında gibi görünüyordu. Sıra kaçış aracına gelmişti. Alcatraz'da yağmurluk neredeyse tek kişisel eşyaydı. Ama onlar için bu bir kurtuluş kaplamasıydı. Yaklaşık elli adet yağmurluk topladılar. Keserek, dikerek ve ısıtıcıyı eriyik haline getirerek birbirine yapıştırdılar. Böylece üç kişilik bir şişme bot ve üç adet can yeleği yaptılar. Frank Morris, bu botu test etmek için hücresinde küçük bir su tankı dahi inşa etmişti. Yüzerlik, hava geçirmezlik. Her şey hesaplanmıştı. Kaçış artık sadece bir adım uzaktaydı. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış iki, son gece. O gece rüzgar dinmişti. Pasifik, kara ama sessizdi. Gardiyanlar sıradan bir gece geçireceklerini sanıyorlardı. Saat yirmi bir otuzda kapılar kilitlendi. Işıklar söndü. Ama dört hücreden sadece üçünde uyuyan vardı. Frank Morris duvarını kaldırdı ve geçitten içeri süzüldü. Arkasından John ve Clarence Anglin de tünelden geçti. Ama Alan West, o, duvarını zamanında yeterince genişletememişti. Tünelini zımparalarken geç kalmıştı. Ne kadar uğraştıysa da içeri sığamadı.
Üçlü West'i arkada bırakarak yoluna devam etti. Servis koridorundan geçerek çatıya çıktılar. Oradan yağmur borularına tutunarak hapishanenin dışına indiler. Sahil yoluna ulaştıklarında saat yaklaşık yirmi üçtü. Botu şişirdiler. Kıyıya açıldılar. Ve sonra hiçbir iz bırakmadan okyanusta kayboldular. Sabah yedi suları. Gardiyan koridor boyunca yürüyordu. Hücreleri kontrol ediyordu her zamanki gibi. Frank Morris'in hücresine geldi. Frank. Cevap yok. Yataktaki başa elini uzattı ve kafa yerinden yuvarlandı. Çığlık attı. Alarm çaldı. Alcatraz'ın duvarları bin dokuz yüz otuz dörtten bu yana ilk kez içeriden dışarıya bir firar için sarsılıyordu. Ada abluka altına alındı. Sahil güvenlik, hava devriyeleri, dalgıç ekipleri. San Francisco kıyılarının her santimi arandı. Sonuç? Bir adet yırtılmış yağmurluk parçası, bir su geçirmez torba içinde ıslak fotoğraflar ve kişisel notlar. Sahile vurmuş boş bir can yeleği. Ama ceset yoktu. Ve asıl çarpıcı olan hiçbir iz olmamasıydı. Bot yok, ayak izi yok, yardım sinyali yok. Sadece yok oluş. Alan West, F B I'ya verdiği ifadede planı tüm detaylarıyla anlattı. Kendi tünelini zamanında açamadığını ve diğerlerinin kaçışını penceresinden izlediğini söyledi. Yıllar sonra Anglin ailesi anonim yılbaşı kartları almaya başladı. İçinde sadece şu yazıyordu. Mutlu Noeller. J N C. Gönderici belli değildi. Parmak izi yoktu ama posta damgası Kaliforniya'dan geliyordu. Aile kardeşlerinin yaşadığına yemin etti. Ama F B I inanmıyordu. O kartlar dosyaya kanıt yetersiz diye eklendi. F B I yıllar sonra kaçışın mümkün olup olmadığını test etti. Bir benzer bot yapıldı. Aynı noktadan, aynı saatte suya bırakıldı. Sonuç şaşırtıcıydı. Bot, başarıyla San Francisco kıyılarına ulaştı. Akıntılar o gece kıyıya doğruydu. Su on bir dereceydi ama bir saatlik yüzüşte hipotermiye yol açmıyordu. Yani kaçmak teknik olarak mümkündü. Ve sonra, elli bir yıl sonra, F B I'ya bir mektup geldi. Ben Frank Lee Morris'im. Hala hayattayım. San Diego'da yaşıyorum. Kanserim. Eğer tedavi edilmemi kabul ederseniz teslim olurum. Mektup detaylıydı. Anglin kardeşlerin de yaşadığını, yıllar boyu iletişimde olduklarını yazıyordu. F B I, mektubun geldiği adresi inceledi. Hiçbir iz bulamadı. Parmak izleri silinmişti ve gönderen ortadan kaybolmuştu. Yıllar sonra Anglin kardeşlerin kuzenleri F B I'ya bir fotoğraf sundu. bin dokuz yüz seksenlerde Brezilya'da çekildiği iddia edilen bir kare. İki adam güneş gözlüğü takmış. Yüz hatları yaşlanmış ama tanıdık.
Yapay zeka analizinde sonuç: yüzde doksan olasılıkla Anglin kardeşleri andırıyor. F B I bu kanıtı kesin değil diyerek reddetti. Ama fotoğrafı asla unutturamadılar. Bazıları hala şu soruyu soruyor. Cesetler neden bulunmadı? Bot parçaları neden eksik? Kartpostallar kimin elinden çıktı? Ya mektup gerçekten Frank Morris'e aitse? Bazı teoriler çok daha ileri gidiyor. C I A'nin onları tanık koruma programına aldığı iddiası, F B I'ın başarısızlık korkusuyla gerçekleri gizlediği iddiası. Kaçışın aslında daha büyük bir planın parçası olduğu yönünde iddialar. Bugün Alcatraz sadece bir müze. Ama hücre yüz otuz sekiz hala boş. Frank Morris'in deldiği duvar hala yerinde. Sahte kafa cam fanus içinde sergileniyor. Ziyaretçiler soruyor. Gerçekten kaçtılar mı? Cevap hiçbir zaman verilmedi. Ama bir gerçek var. Hiçbir zaman bulunamadılar. Kaçış mümkün değildi. Ama üç adam bunu yaptı. Alcatraz demirden yapılmıştı. Onlarsa bir fikirle delip geçtiler ve geriye sadece Pasifik kaldı.